Merhaba arkadaşlar.
Alya.
Dün Alya'nın doğum günüydü. Şimdi babasıyla Alya amcasının almış olduğu masayı kuruyorlar.
Evet.
Evet.
Alya, ne yapıyorsun anneciğim?
Maşı koyuyor.
Masayı mı kuruyorsun? Kim aldı sana bu masayı?
Bak.
Kim aldı?
Bak.
Sen mi aldın? Amcan aldı.
Ağacı, ağacı.
Evet, amcan aldı bu masayı. Ay çok güzel bir masaya benziyor bu Alya, bakar mısın?
Wow.
Wow, değil mi? Çok güzel. Bir sürü parçası var.
Evet Alya, ilk önce bunları bence uzun olanları.
Şimdi babam bunu kuracak. Alya bunun üstünde oyunları oynayacak. Değil mi Alya?
Anne ben apı apıyacağım.
Neyi hapur hapur yiyeceksin anneciğim? Sen bunun üstünde mama mı yiyeceksin yoksa masanın üstünde?
Anne ben işte de mamayacağım.
Tamam anneciğim, üstünde mama yiyebilirsin. Her şeyi yapabilirsin masanın üstünde. Kim aldı anneciğim bunu sana?
Anne ben de dur.
Sen de yap hadi, sen de oraya tak.
Dur. Dur anne dur.
Bakayım.
Bunu evet bunu çıkıyor.
Tamam. Aferin benim.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Babacığım öyle olmuyor zaten bir tane.
Baban sana yardım etsin. Bak baban ayaklarını taktı bile masanın. Dün biz Alya'ya doğum günü partisi yaptık. İyi ki doğdun dedik. Balonlarımız burada. Hala sökmedik balonları. Alya'cığım. Güzel olacak mı masan?
Evet.
Evet, değil mi?
Alya masa hazır.
Aa, ne çabuk masa hazır. <gasps> Alya çok güzel.
Şimdi bunları yapalım.
Bakalım. Aa, burada pandalar var. Alya bak. Burada da panda var. Çok güzel. Beğendin mi?
Mana
Efendim.
çekemişim masa içinde.
Ne getireceğim? Örtü mü?
Masayı örtü şimdi yapmayacağız babacığım. İlk önce masamızı sileceğiz.
Anne
Anne sana bez versin, ıslak mendil, sen masayı sil, olur mu?
Tamam mı anneciğim? Çok güzelmiş masan.
çok güzel yaptı.
Evet.
Kim yaptı? Baban değil mi?
Babam. Anne söyledi ben de.
Sırada sende.
Sıra sende mi?
Dur. Evet bunu çıkıyor.
Duruyorum hadi.
Evet.
Evet bunu çıkıyor.
Çıkar anneciğim. Yanlış mı takmışsın?
Sanır.
Anne bak nasıl yapmış.
Evet, nasıl yapmış baban? Aa, çok kolaymış bunun kurulumu.
Dur sırtını da yapalım babacığım. Babacığım. Yaslandığın yeri de yapalım sırt kısmını.
Alya baban ne kadar çabuk yapıyor değil mi?
Anne bunu da kısmı.
Kaplumbağa değil, panda.
Bardak. Anne bunu da bardak.
Evet, panda. O da panda.
Bir bardak nerede?
Başka panda yok orada. İki tane panda yapmışlar. Diğer köşelere panda yapmamışlar.
Şurada bardak.
Bir tane onu oraya takmıyoruz yavrum. Bir saniye tatlım. İlk önce bunu sırt kısmını yapacağız.
Baba bak.
Evet.
Saçını yerde kedi.
Evet bunu.
Evet hadi.
Evet sen bana yardım et babacığım.
Sen yapamadın.
Ben yapamadım. Bana yardım et. Şuraya tak. Çevir tatlım, dur şöyle.
Oldu mu Alya?
Bir daha.
Bir saniye buraya yapalım kuzum.
Bir daha baba.
Bunu da buraya sıkalım. Tamam mı?
Anne bir daha. Nasıl yap?
Evet. Masa kuruyoruz biz Alya'ya.
Bir saniye bir tane.
Amcası doğum günü hediyesi aldı. Dün ablalarıyla Alya oynadı. Parti yaptık değil mi Alya?
Evet.
Oynadık değil mi? Müzik açtık. Yavaş. <laughs> Ne yapıyorsun öyle? Hadi sen de tak.
Açtım.
Hadi sen de tak anneciğim. Babana yardım et. Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Anne burası bu.
Evet, orasının olabilir.
Alyacığım bundan alabilir miyim iki tane?
Ama
Ama bunu takacağım.
<laughs>
benim.
Bunları takayım babacığım da.
Baba.
Babacığım bunu takalım, otur hemen. Onun için alıyorum. Tamam mı?
Nasıl yapmış baba?
Nasıl yapmış? Çok güzel yapmış değil mi baba?
Ben de nasıl?
Sen de yap hadi. Hadi yap bakalım.
Ben de masa yaptım.
Evet, sen de. Onlar sandalye. Sandalyeleri yap bakalım sen de. Tak vidaları.
Anne bana yardım eder misin?
Tamam, edeyim anneciğim.
Ben yapmam, yapamadım.
Böyle herhalde anneciğim bu böyle. Çevir bunu. Çevir anneciğim. Çevir çevir, aferin. Çevir çevir çevir. Heh. Aferin kız.
Ne şişmiş?
Efendim?
Şişmiş bu.
Şişmiş mi?
Şişmiş mi? <laughs>
Nasıl yapmış?
Evet.
Çok güzelmiş sandalye.
Alya sen hani okula gideceksin ya, okula gitmek istiyorsun ya sen. Artık bunun üzerinde oturup ders çalışabilirsin.
Baba.
Olur mu?
Oley.
Sen de otur.
Tamam, biz de otururuz. Onlar bizi taşır herhalde. Sağlam bir şeye benziyor.
Baba ben de sen yapamadı.
Yapamadım babacığım. Öğreniyorum şu an yaparken ben.
Tamam. Sesi yardım edelim.
Dur baba dur.
Tamam hadi yardım et bana.
Dur baba dur.
Koş. Koş bana yardım et.
Yavaş anneciğim.
Bana yardım eder misin Alya?
Bunu al. Tamam.
Koş babana yardım et. Çok zorlanıyor baban Alya.
Bak burası bak.
<laughs>
Bak bu yasa.
Bak burası.
Tamam. Tamam babacığım.
Orası babası öğren.
Bak burası bak. Bak bak bak.
Bakayım babacığım neresi?
Burası bu.
Evet babası orası.
Burası mı? Tamam babacığım. Yanlış takmışım ben bilememişim zaten. Bilememişim tatlım.
Bak sana öğrettim.
Öğret babacığım, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Hadi al otur sen bunu, ben diğer koltuğunu yapayım. Sandalye olur mu?
Evet sandalyesi hazır Alya'nın.
Bir tanesi hazır. Hadi otur bakalım sen buna. Hadi buraya koyalım. Sen bunu otururken ben diğerini yapayım, olur mu?
Aferin kızıma. Çok güzel oldun Alya.
Bana nerede getirmişsin?
Mendil mi? Ne yapacağım mendil anneciğim?
Ben getireyim sana, sen sil onu.
Ne yapacağım mendil anneciğim?
Şuradan.
Neden?
Hani bunu da masaya koydu.
Pis mi olmuş bu? Evet sandalye kuracak. Bir tane daha sandalyesi var. Ablaların gelince oturabilirsin. Esila gelince oturursunuz olur mu?
Buyurun. Hadi masanı sil babacığım, temizle masanı.
Aferin benim temiz kızıma. Aferin sil anneciğim. Aa, pandayı mı siliyorsun?
Evet.
Aferin kızıma sil.
Siliyor musun?
Alya'nın masası çok güzel oldu.
Kapımı şey
Kaplumbağa değil panda o panda. Çok tatlı bir panda.
bahçeye siyah.
Evet sil anneciğim. Sil bebeğim, çok güzel oldu Alya'nın masası. Babası sandalyesini kurmaya devam ediyor. İki tane sandalyesi varmış.
Ya bunu. Şunu verir misin bana?
Alya babasına yardım ediyor.
Ayranı verir misin bana? Teşekkür ederim.
Bana
Sen masanı sil babacığım hadi önce. Masanı sil.
Alya babasına yardım ediyor değil mi anneciğim? Alya dün biz ne yaptık anneciğim?
masa kurdu.
Masa mı kurduk? İyi ki doğdun Alya dedik. Değil mi? Ablaların geldi, amcan geldi, hala, değil mi? Babaanne, dede, herkes geldi. İyi ki doğdun dedik.
Bana kurdu.
Evet, bu masayı kim aldı sana?
Baba.
Hayır, amcan aldı.
Adı aldım.
Evet, amcan aldı bu masayı sana. Sevdin mi masanı Alya'cığım?
Evet.
Evet. Alya burada ders çalışacak değil mi Alya?
Baba şey yapamadı.
Babacığım yapacağım, öğreniyorum.
Babana yardım mı etmek istiyorsun?
Baba yapamadı.
Baban kuruyor bak. Sen de yardım et hadi babana.
Baba, ben sana yardım edeyim.
Edebilirsin tabii ki babacığım. Teşekkür ederim yardım ettiğin için.
Aferin benim kızıma. Şunu da ver anneciğim babana. Alyacığım bak burada da var.
Onu takalım altına. Bir tanesini ver, bir tane bunu.
Çok kolaymış bunun kurulumu değil mi?
Teşekkürler.
Ben de
Ablaları dün bu masayı çok merak etmişti ama biz kalabalık diye
Şunu da ver babacığım. Onu da takalım.
bunu da al.
kurmamıştık. Bugün onlara fotoğrafını açacağız. Çok merak ediyorlar Alya'nın masasını.
Baba al.
Ver babacığım. Bunu da buraya taktıktan sonra sıkalım böyle.
Evet, son aşamaya geldik.
Maşı aşı.
Masa hazır.
Sen masanı sildin mi babacığım? Masanı sildin mi Ali?
Sil anneciğim, masan yarım kaldı. Bak buraları hiç silmedin.
Tamam.
Sil sil, bak bu tarafı hiç silmedin anneciğim. Bu tarafları da sil. <laughs> Aferin aferin. Sandalyesi de hazırlanıyor. Aferin kızıma. Sil anneciğim sil.
Bitti.
Az kaldı babacığım şimdi.
Evet, çok az kaldı. Babam vidaları sıksın.
Ben oturayım.
Otur anneciğim. Sen kimle oturmak istiyorsun burada? Kim gelsin?
Bu dersi.
Abaların mı gelsin? Hangi aban gelsin?
Şapa.
Esil aba mı? <laughs> Tamam. Elif aba da gelsin. Hepsi gelsin, otur. Babası sandalye. Ne oldu?
Baba.
Evet.
Baban masayı kurdu. Alya'nın masası hazır.
Bu kuyu.
Evet, şöyle gösterelim masanın son halini. Çok güzel oldu, değil mi anneciğim? Beğendin mi masanı?
Evet.
Çok güzel. Amcana teşekkür eder misin?
Teşekkür.
Teşekkür. Aferin kızıma. Çok güzel oldu. Burada etkinlik yaparken de size video atarız arkadaşlar.
Bir de bunu değil.
Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay yapar mısın anneciğim?
Baba.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kedi. Kedi. Kedi.
Görüşürüz.
Akıta.
Arkadaşlar görüşürüz.